Adana Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri, kentte bulunan mültecilere ait olan Arapça tabelaları tek tek söktü. Belediye, tabelaların sökülmesinin, Türkçenin korunması amacıyla yapıldığını açıkladı. Ancak bazı kesimler, bu eylemi, mültecilere karşı ayrımcılık olarak değerlendirdi. Zabıta ekipleri, kentin çeşitli yerlerinde bulunan Arapça tabelaları söktü. Tabelaların sökülmesi, mülteciler tarafından tepkiyle karşılandı. Bazı mülteciler, tabelaların sökülmesinin onlara karşı ayrımcılık olduğunu ifade etti. Mülteciler, tabelaların sökülmesinin onların Türkçe öğrenmesini engelleyeceğini